Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom tabii ki. Heyecanlıyım. Bu kanalda sizlere iğne oyasının tekniklerini bölüm bölüm anlatacağım. Ben bizzat iki yıl eğitimini aldım ve bu deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Bugünkü videomun konusu zürafa öğretmek. Zürafa iğne oyasının temelidir. Onun için iyi bir şekilde dinleyiniz arkadaşlar. E, çünkü zürafayı oturtturamazsak, yapamazsak E, iğne oyamız, örneklerimiz düzgün bir şekilde olmaz. E, bunun için gerekli malzemelerimiz, benimki küçük bir parça ama sizler yeni öğrenecekler için yarım metrelik bir hase, şöyle bir nakış makasımız var. İğne oyası çünkü yakılarak e, kesilmiyor. Nakış makası kullanmamız gerekiyor. Bir de herhangi bir polyester ip, o sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. E şu şekilde kumaşımızı tutuyoruz. Şu şekilde ipimizi buraya koyuyoruz. Şöyle batıyoruz. İki kere doluyoruz ve iğnemizi dik bir şekilde olacak şekilde yukarı doğru çekiyoruz. Şuraya da tırnağımızla sıkıştırıp şu şekilde arkadaşlar sıktırmamız gerekiyor. Yoksa ipimizin düğümü açılır. Hoş olmaz. Şu şekilde göz kararı ayarlıyoruz. Tekrar iki kere doluyoruz. Tabii ki bu e, sağdan sola doğru doluyoruz arkadaşlar. Teknik odur. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Evet, yukarı çekiyoruz. Tırnağımızla oturtturuyoruz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için tabii ki biraz zor olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Şöyle göz kararı tekrar batıyoruz. Yukarı doğru sıkı bir şekilde çekiyoruz. Diğer video, bu tabi videoda zürafayı anlatıyoruz. Diğer videoda seri bir şekilde çekileceği için ee, kuyumcu kafesini öğreteceğim arkadaşlar size. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil seslerini açmayı da unutmayalım arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız için öğretiyorum. Çünkü diğer kanallarda sadece oyaları öğretiyorlar. Yani iğne oyası öğrenmek isteyen arkadaşlar için Ben teknikleri anlatacağım. İleriki videolarımda tabii ki örnekler, e, çember oyaları, havlu oyaları, ev çiçekleri. Ben çünkü kendim takı da yapıyorum. Yüzüktü, kolyeydi, bileklikti. Bu şekilde üreteceğiz. Hep beraber Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde zürafalarımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde bir beş altı sıra. Tabii ki biz e, kursta üç ay boyunca sadece zürafa çektik. Çünkü iğne oyasının temeli gerçekten zürafa. Zürafayı düzgün bir şekilde çekemediğimiz sürece hiçbir şekilde örneklerimiz düzgün ve güzel olmuyor. Özellikle de çiçek yapımlarında, el çiçeği dediğimiz e, yapımlarda daha güzel oturması gerekiyor ki hani çiçeklerimiz düzgün bir şekilde gözüksün. Evet arkadaşlar, size şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah öğrenirsiniz.